Önce bir defa e, bu işte e, aşının neye karşı koruduğunu <clears throat> ve P C R testinin neyi gösterdiğini konuşmak lazım. Aşı açıkçası bu delta virüs çıktıktan sonra ki artık pratikte bizim bütün vakalarımız delta virüs kökenli. E, delta virüsün yayılmasına çok fazla bir etkisi yok aşının. Çünkü solunum yolunda çoğalmasını engellemiyor ancak kana geçtikten sonra mücadele ettiği için kişiyi hastalıktan koruyor, ağır seyretmesini önlüyor, ölümü engelliyor. Ancak bulaşıcılığa çok fazla bir etkisi yok. Dolayısıyla öğretmeni ve okulun diğer personelini aşılamanın çocukları güvenceye alıcı bir tarafı pek fazla yok. Burada bütün aslında amaç okul personelini ya da işte çocuklarla direkt temas kuran personeli korumak. Yani öğretmene yapılan aşı, öğretmenin çocuklara hastalık bulaştırmasını engellemek için değil, öğretmenin hastalanmasını engellemek için yapılıyor. Dolayısıyla bu çok büyük bir garanti sağlamıyor. Kişinin aşılı ya da aşısız olması. Bunun yanında